Alika za tsy maintsy hisaraka io fa namangy io lanitra io na mainty na anorana de za belo anao nefa matoa za nanoratra ty vazo ty anio zao zany matika amy faza malahelo anao zay tadidio fa.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Wellux Server P U B G Mobile Lite ve bugün Birliği için iş yaptık çünkü şu önümüzde gördüğümüz arkadaşlar Village'i çağırıyordu. Gerçekten de Village'e gelmişler. Genelde arkadaşlar uçak çok kötü geçiyordu, hani gene Village gidecektim ama büyük olasılıkla. Gerçekten stadyum, Factory, Faction diyecektim. E, Factory, e, ekstra çok dolu olan yerlere kimse gelmiyor. Yani gideceğini düşündüğünüz yerlere sıfır adam geliyor. Hep böyle kıyı köşelerde adam oluyor. Neyse arkadaşlar, onu bunu bırakın. Bugün bir şey yapmaya karar verdim. Bugün hepinizin işine yarayacağı bir şey yapacağım. YouTuber'ların numaralarını sizlere vereceğim arkadaşlar. Tabii ki de belli bir şart karşılığında YouTuber'ların numaralarını sizlere vermeye karar verdim arkadaşlar. Ama part part yapacağım çünkü. Eğer tek, tek partta bütün numarasını verirsem, No'nun bütün hanesini verirsem işimiz bok yolu. O yüzden arkadaşlar tabii ki de videoya belli bir like sayısı isteyeceğim. Abone sayısı değil de like sayısı gelse bile e, yetecek arkadaşlar. Çünkü en azından baktım arkadaşlar gameplay'ler tutmuyor. Belki işinize yarayacak seri videoları çekersem, sizleri YouTuber'larla konuşturursam, oynatırsam belki bu şekilde tanınabilirim. E, en azından gameplay'ler beğenilmiyor. Baktım gameplay izlemiyorsunuz. Telefonum kötü olduğu zaman config videoları atıyordum mecburen. Hani patates grafik falan, onlar da config demeyeceğim ama config neticede. Onlarla tutuldu biraz. Ee, o yüzden dosya atsam daha fazla izlenir videolarım. Fakat ben gameplay ile büyümek istiyorum. Seni aldım, canı azmış. Gameplay ile büyümek istiyorum arkadaşlar. O yüzden çok sıkıntı. Bir dakika ya, dur. Abi bu ne? İlk oyunum ya. Kör oluyorum. Abi vallahi ilk oyunum. Bak yemin ediyorum sabah uyandım. Videom yok. üç gündür video atmıyorum dedim. Video çekmeye girdim, gel. Ne yapıyorsun kardeşim? Tamam, güzel vurduk. Abi gerçekten ilk elim, bakın kötü oynayabilirim. Bunun için şimdiden özür diliyorum sizlerden. Şöyle ne yapıyorum ben ya? Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Şu botu da vuralım da tamam. Dediğim gibi arkadaşlar bugün bir seri yapacağım. Oo, ne yapıyorsun lan kardeş? Neyse. Bu seride sizleri YouTuber'larla oynatma şansı, e, YouTuber'larla vakit geçirme veya onlara ulaşabileceğiniz bir şey vermeye çalışacağım. Fakat bunu part part yapacağım. Mesela Baydoğan'ın numarası mı? Ee, veya Baydoğan'a ulaşabileceğiniz başka bir şey mi? Arkadaşlar bunu belli bir like karşılığında yapacağım veya izlenme karşılığında yapacağım. Hani çünkü o kadar uğraşacağım, ulaşmaya çalışacağım. Tam Baydoğan abim olabilir, ona ulaşabilirim ama örneğin Melih Zeyrek, ona da çok rahat ulaş <laughs> ulaştım, onunla da konuşurum, o da benim arkadaşım. Ha, örneğin hani başka YouTuber'lar olur falan, fark etmez arkadaşlar. Bu ikisi en büyük like'ı temsil eden kanallar olduğu için genel kitle onlarda. O yüzden arkadaşlar Ay, R P G'si var. Arkadaşlar R P G var. <laughs> Abi R P G'si var. Ben tövbe aşağı göstermem ama. Neyse arkadaşlar dediğim gibi. Ee, bir dakika şurayı temizleyeyim de bir dakika oyuna odaklandım. Tamam bir dakika. Adam drop'a gidiyor, fişeğe gidiyor. Tamam, sağdan fişeğe gidiyor. Ben de onların indiği eve alacağım. Bekle abi. Allah aşkına. Evde arkadaşını bırakmamış ol. Kurban olayım bak ne olur. Koş abi yardır. Allah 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 Allah. Yardır abi yardır yardır. Bir dakika. Geliyorlar. Haberleri var mı? Yo ana haberi yok, haberi yok. <laughs> Dur, bunun haberi yok. Arkadaşı gelecek. Arkadaşının haberi oldu. Tabii ki de bir zahmet arkadaşını bayılttım. Tamam çok güzel iki nak. Şöyle bir kitimiz dönelim. Adamlar madamlar gelmeden aman Allah'ım. Ölmeye niyetim yok. Şöyle seni bitireceğim kardeşim, bekle. Abi tavana da gelmez ya. Kardeşim oha. Bütün mermi tavasını aldı ya. Seni de şöyle kanka bir bitireyim. Tamam ölürsün diye düşünüyorum ama bir dakika ben garantiye alacağım. Şöyle bir bitirdim. Güzel. Şuradan loot atalım ya. Hiçbir şeyimiz yok. Arkadaşlar direkt Allah araba geldi. Oğlum bir salın da konuma gireyim lan. Lan gidiyorsunuz mu? Lan durdu durdu. Lan ana durdu mu? Durdu arkadaşlar durdu. Nane yedik nane yedik. Aa önümde. O ne? Hangisi oğlum o? Önümde değil miydi o ara? Aa burada. Lan ne yapıyorsun? Ah! Kan bıgına bak. Oğlum kan bıgına bak. Kan bıgına bak. Abi öldük bu arada. Net öldük. Net öldük. Bir şey diyeyim mi? Bir dakika seni alayım kanka. Güzel güzel. Bir dakika. Başka adam var mı? Dışarıda. Dışarıda. Allah Allah. Kardeşim dur dur dur. Bir dakika abi bunlar ne yapıyor? Kardeşim ses mi kasmıyorsunuz? Bir dakika tamam. Çok güzel. Üste çıkacağım. Üste çıkacağım. Bekle. Arkadaşlar üste gelsin. Ben niye onlara gidiyorum ya? Bir dakika abi. Şurada bir sargı döneyim de ölmek istemiyorum. Geldi. Güzel güzel kardeşim. La öleceğim mi? Abi öldü diye bırakıyorum. Hani o kadar hasar vurdum çünkü. Ben buna vurmadım lan. Doğru. Neyse bunu finishledim. Bunu finishledim. Geliyor. Kanka bir dakika. Tamam. Tamam. Güzel güzel. Çok güzel bu arada. Bunu da aldık. Mükemmel. Abi güzel gidiyor şu an. Abi bu ne bot? Heh, dur bekle. Botu vurayım da. Tamam. Arkadaşlar bu video elli like olmaz. Abi yüz elli like. Bak yüz elli like gelirse tamam mı? Bu video yüz elli like gelsin. Yani bütün arkadaşlarınızla paylaşın. Bu video yüz elli like gelirse e, Baydoğan'ın neyini vereyim arkadaşlar. Birinizi Baydoğan'la oynatacağım. Yorumlara I D'nizi salın arkadaşlar. Yorumlara I D'nizi salın. E, aranızdan bir kişi veya iki üç kişi veya Baydoğan'la oynatacağıma göre üç kişi, en az üç kişi e, aynı takımda oynatacağım. Bir el olur, iki el olur. Artık ona söz vermiyorum. Yani kaç el olacağına değil ama en az bir el oynayacağınıza sözüm söz arkadaşlar. Ama bu video, bu video yüz elli like gelirse. Konuşamıyorum. Çok hızlı konuşmaya çalışan bir insanım. Konuştuğum zaman da susmam yani.
Bir de arkadaşlar yüz elli like gelecek. Bir de üstüne ne yapalım ne yapalım bilemedim şimdi. Tamam ya, yüz elli like gelsin. Yorumlara da I D'nizi bırakın arkadaşlar. Bu videoyu da sonuna kadar izleyin çünkü sonunda gizli bir şifre vereceğim. Hani videoyu izlediğinize dair I D verenlerden herhangi birisi çıksa bile o sonundaki şifreyi yazmadıysa arkadaşlar kazanamaz. Ee, oynatmayacağım. Bir dakika bir dakika. Yat yere yat yere A V M atacağım sana. Tut. Oy çok güzel. Tut. Ay yanına gitti yanına gitti. Aldım bu arada, aldım. Tut kanka tut, tamam zorlama. Dediğim gibi arkadaşlar videonun sonunda da bir şifre vereceğim. Eğer oynamak isteyenler I D salacaksa videoyu da sonuna kadar izlesinler ki e, hepimiz birbirimize yardım etmiş olalım neticede. Dediğim gibi arkadaşlar I D'nizi yazın. Bir de videonun sonunda ben bir tane bir şey söyleyeceğim. Örneğin Wellux diyeceğim. Bu da şifre olacak videoyu izlediğinize dair. Direkt sonuna sarmayın çünkü tak diye sonunda söylemeyeceğim. Çünkü o kadar aha, şey insan değilim arkadaşlar. Geldim kanka geldim. Şu kulübenin içinden bak, bu kulübenin içinde M K ile adamları sıkıyorsun. Yakışıyor bak. Bak kaç kişisin bilmiyorum ama inşallah iki üç kişi vardır ya burada. Tamam tek kişiymiş. Bu da olur ulan. Bu da olur. Bu da kabul. Bu da kabul arkadaşlar. Bu da kabul. Neyse dur bakalım. Bu arada günlük videolara devam edeceğim inşallah ama arkadaşlar çok üşeniyorum video atmaya. Hani izlenmediği zaman atasım gelmiyor gerçekten. Emeklerim karşılığını alamıyorum. Tam bu platformda arkadaşlar ben tam tamına bir yani kanal değiştirerek bir dört yılım var. Yani abimle aynı yıl süreci içinde ben emek verdim. Fakat ben çok kanal değiştirdim. Şu an tut bunu güzel. Bir dakika bir tane daha tutturur muyum abi? Bir tane daha tutturur muyum? Yok, bomba atacağım. Allah niye öyle oldu ya? Bir daha. Kardeşim dur dur, çok bakıyorsun çok bakıyorsun. Aa bombaya düştü. Lan ne oluyor? Kim sıkıyor? Lan ne oluyor? Ah neredesin oğlum? Oğlum adam nerede? <laughs> Adam yok. Neyse arkadaşlar şifre bay doğan arkadaşlar. Şifre bay doğan bu arada bakın. Şifreyi verdim. Buraya kadar izlediyseniz şifre bay doğan. Buraya kadar izlediyseniz sonuna kadar. Lan oğlum ne oluyor? Bir dakika seni vurayım kanka. Lan oğlum pompalım var diye gerdin beni ya. Şifre bay doğan arkadaşlar. Bay doğan yazın, yorumlara I D'nizi yazın. Ee, videoyu da paylaşın arkadaşlar. Çünkü yüz elli like gelmez yani. Çünkü izlenmelerim gerçekten düşük. Ama bakacağım arkadaşlar. Şöyle bakalım. Son bir adam kaldı. Onu da bulalım, vuralım. Sonra videomuz da burada bitsin. Güzel bir şekilde yirmi bir kill alacağız. İnşallah bot değildir Allah'ım. Şöyle gidelim. Allah Allah Allah, bot değilmiş, bot değilmiş. Neredesin? Neredesin? Dur. Dur dur. Bakıyorum şöyle. Gördüm. Bir dakika, gördüm gördüm. Tut. O bak. Bak bu hiç çattı abi. Al kanka, aldım bunu. Bak izle. Tut. Ya bu kadar abi işte. Dediğim gibi arkadaşlar. Şifre bay doğan ve I D'nizi yorumlara yazıp yüz elli like yeterli.